Tuzlu tariflerin insanı olarak eğer tatlı tarifi veriyorsam hemen buraya koşun derim. Altı çıtır çıtır, üstü yumuşacık kremalı, bol limonlu ve vişneli şahane bir tarif bu. Ve bu tarifte bana Wasa incecik gevrek ekmek eşlik ediyor. İlk iş olarak vasaları geniş bir kasede kaba taslak parçalıyorum. İçine kurutulmuş vişneler ve birazcık da hindistancevizi yağı geliyor. Orta boy bir kabın en tabanına bu karışımı bastıra bastıra yerleştiriyorum. Hindistan ceviz sütü, yumurta sarısı, vanilya özü ve un hepsi tek seferde karışıyor. Ve ocağın üstünde devamlı karıştırarak orta ateşte fokurdayana kadar pişiyor. Asıl olay bundan sonra içine bol limon suyu, limon kabuğu, labne peyniri ve tazecik vişneler geliyor. Tatlandırmayı ise krema soğuduktan sonra ben birazcık balla yaptım. Ama siz istediğiniz tatlandırıcıyı tabii ki kullanabilirsiniz. Çıtır tabakanın üzerine kremayı döktükten sonra tam bir gün boyunca buzdolabında soğutup afiyetle servis. İşte benim için bu yazın en güzel tatlı tarifi budur.